Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda özellikle yakın zamanda gerçekleşen ve önemli bir olaya değineceğim. Counter Strike çevrimiçi turnuvasındaki büyük bir skandala. Ama videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Counter Strike içeriklerini seviyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi hemen videoya geçelim. Aslında yeni haftanın başlamasıyla gündem oldukça yoğunlaşmıştı. Gerek Keydrop olayı olsun, gerek Counter Strike'ın durumu olsun, gerekse de e-spor tarafındaki büyük hareketlilikler olsun bir hayli yoğun geçti. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere son videomda Counter Strike'daki hile durumunu konuşmuştuk ve bu videoda son zamanlarda hilelerin ne kadar artış gösterdiğini ve topluluğun bu durumdan ne kadar şikayetçi olduğunu söylemiştim. Hile durumu böyleyken e-spor arenasında da 16 Şubat'ta bununla alakalı bir şok yaşandı arkadaşlar. Geçenlerde gerçekleşen CCT yani Champion of Champions Tour turnuvasında Team 500 adında bir takım bu turnuvanın şampiyonu olmuştu. Bu şampiyonluktan sonra B8 takımın oyuncusu Kensisor Twitter'da Team 500'ün maçlarından alınan ve şüpheli anları içeren klipler paylaştı. Bu kliplerde Team 500 oyuncularının düşmanların tam olarak nerede olduğunu tahmin etmeleri, AWP'nin belirli pozisyonlarda sürekli beklenmedik tepkiler vermesi, 4 farklı turda benzer tahmini oyun tarzının tekrarlanması gibi şeyler vardı. B8'in oyuncusu Kensisor bu anların hile şüphesi barındırdığı yönünde paylaşımlar yaparak alt alta yorumlar yaptı. Evet, işin asıl kısmı kameralardaydı aslında. Team 500 oyuncularının kameralarının tamamı şu şekildeydi. Diğer profesyonel oyuncular da Team 500'ün davranışlarını bu tweetten sonra sorgulamaya başlamıştı. Özellikle Team 500'ün finalde karşılaştığı Partizan takımının menajerlerinden Dejan Atanačković Twitter'da yaptığı bir paylaşımda oyuncuların kameraların bilinçli olarak farklı açılara çevrildiğini iddia etti. Atanačković aslında maçtan önce de CCT yetkililerinden Team 500'ün oyuncularından Ships ve Oxygen'in kameralarını düzgün konumlandırmalarını talep ettiğini söylemişti. Yani kendisini Twitter'da paylaştığı bilgi buydu. Atanačkovic'in paylaştığı ekran görüntülerinde zaten oyuncuların kameralarını kendilerinden uzağa çevirdikleri ve maç boyunca şüpheli açılardan oyunu takip ettikleri açıkça görülebiliyordu. Bu durumda ise aslında bazı oyuncuların kamera açılarından dolayı ekran dışından bilgi alıyor olabileceği yönündeki spekülasyonlar daha da güçlendirilmişti. Bütün o tweetteki olaylardan sonra Team 500 tarafından hem izleyenler hem de oyuncular cevap bekledi. Team 500 oyuncuları ise beklendiği gibi hile iddialarını reddetmişti ve şu savunmaları yapmıştı. Geçtiğimiz ay LAN turnuvasında kayıpsız bir şekilde şampiyon olduk. Yani yeteneklerimiz kanıtlanmış durumda. Ayrıca oyuncuların kamerayla ilgili duruşlarında net cevap olarak şunu söylediler. Oksijen monitöre çok yakın oynuyor ve başını çevirip mini haritaya bakıyor. Bunu geçen ay LAN turnuvasında da yapmıştı deyip bunu destekleyen bir video paylaştılar. Partizan takımının teknik direktörü Atanačković ise bu sözlere şöyle karşılık vermişti. Bu oyunu profesyonel veya amatör olarak oynayan oyunculardan birinin bana şunu söylemesini isterim. Hangi oyuncu radara bakmak için başını çevirir ki? 100 oyuncudan 100'ü de radara gözleriyle bakar. Ve bu oyuncu başını sola çevirdi. 18 Şubat'a geldiğimizde ise Team 500'ün oyuncularından Oksijen yeni bir açıklama yayınladı. Açıklamasında ise tüm iddiaları kesin bir şekilde reddettiğini ve turnuva organizatörleriyle işbirliği yapmaya hazır olduğunu belirtti. Kendisinin açıklamasında dediğine göre her resmi maçta ekran kaydı aldığını, TeamSpeak ve iletişim kayıtları tuttuğunu, ekrana çok yakın oynadığı için mini haritaya bakmak için kafa hareketi yapması gerektiğini, bir arka kameraya yerleştirerek ekranı doğrudan göstermeye hazır olduğunu, kendisi ve sevdiklerinin tehdit edildiğini, bu oyunu 5 yıldır oynadığını, 1000'den fazla haritada yer aldığını ve yakın zamanda bir LAN turnuvası kazandığını ve bunun gibi benzer şeyleri belirtmiş. Evet, aslında işin özüne baktığımızda, yani topluluğun bu cevaplara nasıl tepki verdiğine bakarsak topluluk bu açıklamalara pek inanmış gözükmüyor. Özellikle çevrim içi turnuvalardaki güvenlik önlemlerinin yetersiz olduğu ve oyuncuların ekstra bilgileri nasıl edindiği konusunda daha fazla araştırma yapılması gerektiğini düşünüyorlar. Şu an için olay ise araştırma aşamasında ve Valve veya turnuva organizatörlerinden resmi bir açıklama bekleniyor. G2'un genç yıldızı m0NESY ise Team 500 hakkındaki bu hile iddialarına Just a Game Sense, sadece oyun zekası diyerek esprili bir şekilde yanıt vermişti. Ayrıca bir kullanıcı ona troll mü yapıyorsun diye sorunca tabii ki de diyerek cevap vermiş. Evet, işin özüne baktığımızda şu an tam olarak kimin doğru kimin yanlış olduğunu söylemek zor. Ancak bir gerçek var ki eğer gerçekten Team 500 hile yaptıysa durum çok ciddi bir hal alır. Profesyonel oyuncuların turnuva gibi prestijli ortamlarda hile yapmaları sadece oyun kurallarına aykırı değil, aynı zamanda e-sporun güvenilirliğine büyük bir zarar verir. E-spor dünyasında hile iddiaları ve skandallar aslında yeni bir şey değil. Ancak her biri farklı boyutlara ulaşabiliyor. CSGO ve CS2 gibi büyük oyunlarda hile yapma iddiaları zaman zaman da gündemi meşgul etmişti arkadaşlar. Hile geçmişte bazı takımların turnuvalarda diskalifiye edilmesine neden olmuş ve oyunculara ağır cezalar verilmişti. Kimisi büyük cezalar alırken kimilerinin de kariyerleri bitmişti. Hatta büyük takımların dağılmasına bile neden olmuştu. Bunların en bilindik örneği ise Titan Espor takımı. Zamanın en iyi oyuncularından biri olan Kukli'nin o zamanlarda hile yapıldığı tespit edilmiş ve oyundan tamamen yasaklanmıştı. Bu durum Titan Espor'u çokça zora sokmuş ve kapanmasına neden olmuştu. Yani Kukli veya Kali Titan Espor'un da ayağını kaydırmıştı. Günümüzde de hala çevrimiçi turnuvalarda güvenlik açıkları ve hile yapma yöntemleri geliştirilebiliyor. Bu yüzden her yeni skandalda aynı sorular tekrar tekrar gündeme geliyor. Çevrimiçi turnuvalarda güvenlik hala tam olarak yeterli olamıyor. Kısaca Team 500 olayı da aslında geçmişteki hile tartışmalarının bir devamı gibi görünüyor. Ancak bu sefer kameraların şüpheli açılarla yerleştirilmesi gibi bir durumun gündeme gelmesi bu duruma daha farklı bir boyut kazandırmış. Yani bu hile iddiasında sadece yazılım değil, aynı zamanda fiziksel strateji ve oyun dışı bilgilerin de kullanıldığı düşünülebilir. Bu daha önce benzer şekilde ortaya çıkmamış bir durum ve dolayısıyla daha da dikkatli araştırılması gereken bir şey. Evet, özetle arkadaşlar Team 500 olayı da bu geçmişle bağlantılı bir durum oluşturuyor ve topluluk olayın aydınlatılmasını bekliyor. Ayrıca Valve'dan da bir cevap bekleniyor. Bekleyip göreceğiz. Şimdilik videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda yine son zamanları meşgul eden bir başka konuya değineceğim. Fakat şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın.